Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Öncelikle tekrardan YouTube kanalıma hepiniz e, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere küçük bir fırsat vermek istedim arkadaşlar. Öncelikle ama videoya başlamadan önce kanalıma üye olup e, yani abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, kanalıma abone olanlara e, isterlerse ben de üye olacağım. Beğeni atacağım isterlerse, ama bakın altını çizerek söylüyorum, isterlerse. Ve bunun şartı da arkadaşlar, benim verdiğim şart da e, üye olmam için e, benim kanalıma önce üye olacaksınız. Bana gelecekse bildirim, ben de sizin kanalınıza isterseniz üye olacağım. Ama siz de üye olmak karşılığında. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Eğer anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Size böyle küçük bir fırsat vermek istedim. Ben e, sizin bir tane YouTuber'ınız olarak arkadaşlar. Ama bu fırsatı bence kaçırmayın. E, yani şansınızı deneyin. Şans denemekten asla, nasıl diyeyim, şans denemekten asla şey gelmez, zarar gelmez. Yani üye olursanız ben de mutlu olurum. Sizler de mutlu olursunuz size üye olursam bence büyük ihtimal. Benim düşüncem bu. Sizler de isterseniz şimdiden başlayın üye olmaya. Ben de çünkü isteyenlere ancak üye olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu fırsatı kaçırmayın.